Ocak ayının son gününden merhaba sevgili dostlar. Evet, yeni yılın da bir ayını bitirdik. Bugün 31 Ocak, günlerden salı ve Ay ve Güneş'in güzel bir açısı var. Bu her ay oluyor. Biliyorsunuz, anlatıyorum genellikle ve bugün bazı konularda anlaşma günü olacak. Sabah saatlerinde gündemde olan ya da olmayan önemli konularınız varsa, bir takım belirsizlikler varsa, bir toplantınız mutlaka kendinizle de olabilir bu. Sabah 8-24, 9-24 arasında olmak üzere ama aslında öğlene kadar da geçerli. Ay, Güneş 120'liği var. Her işiniz kolay gider. Rahat anlaşmalar sağlarsınız. Ay İkizler Burcu'nda çünkü. Anlaşma sağlamak, imzalar atmak için. İşle ilgili konularda bazı projeler olabilir. Ailevi konular olabilir arkadaşlar. Çünkü Merkür para alanında ve Ay İkizler Burcu'nda, dolayısıyla da finansal göstergeler bunlar ev, emlak, emlağı ilgilendiren konular, ondan sonra toprakla ilgili konular, yani yine daha fazla aslında. Bunlar bazı niyetler de olabilir bu arada. İşte bunlarla ilgili görüşme, konuşma, toplantı yapılabilir arkadaşlar. Bunlar hiç alakasız bir konuda olabilir. Çalışıyorsunuzdur çok ayrı bir sektörde, mesela reklam firması veya yine dijital platformlarla ilgili bazı konular da olabilir. Çünkü Ay İkizler Burcu'nda zaten. Dolayısıyla da iletişim ve bilgiyi de çok ön plana çıkarıyor sevgili dostlar. Evet, gün genelinde yine iletişim, bilgi hızlı dönecektir. Birkaç fikirli olabiliriz. Ancak Merkür Oğlak Burcu'nda kaç tane fikriniz olursa olsun mutlaka birine yoğunlaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, sabah 6.26 7.26 Ay Mars'la kavuşacak. Her şartlar altında Ay Mars'la kavuştuğu zaman enerjisi çok yüksek bir duygu halinde oluruz. Kesinlikle erken uyanırız. İşe ve güne erken başlarız. Çok enerjik ve zinde olabiliriz. Özellikle saat tabii ki 8 ile 9 arası bu Ay ve Güneş üçgeni var ya, bir niyetiniz varsa o kadar iyi adapte olabilirsiniz ki üzerinize baskı yaratan hiçbir şey hissetmezsiniz. Oldukça pratik, hızlı bazı gelişmeleri hayatına sokabilirsiniz ki özellikle teknoloji, bilgi, eğitim, öğrenim, yazılı işler vesaire bugün çok gündemimizde olabilir. Dediğim gibi önemli işleri de toparlayabiliriz. Ve 11.24, 12.24 ayın Şiron'la bir sekstili var öğle saatlerinde. Diyelim bir sıkıntım var. İşte dün birisi yazmış, hiçbir şey yolunda gitmiyor yazmış. Ne yapsam ne etsem hiçbir şey yolunda gitmiyor yazmış bir arkadaşımız. Bu saatte mutlaka bir şeyler yolunda gider. Sen gereken çabayı gösteriyor musun? Sen gereken adımı yapıyor musun? Niyetini yaptın mı? Niyetin ne yönde? Bir defa niyetini yapmamışsan, sadece öyle bir ne yapsam diye düşünerek dur şunu yapayım diyorsan olmaz. Önce niyetini yapacaksın. Neyse ona niyetleneceksin. Zayıflamak için mesela.
Özellikle bu çok gelen bir soru olduğu için önce niyetine geçen, oturacağım bilhassa ben kilo vermek için işte şu yöntemle, neyse yöntemin, niyet ediyorum. İşte niyetimi söylüyorsun. Buna niyet etmeniz lazım arkadaşlar. Niyet etmiyorsan maalesef böyle oradan oraya konular içinde kaybolabilirsiniz. Benden söylemesi. Evet, 19.27 19.27 20.27. Şimdi Ay Merkür'e 150. İşte bu saat kritik. Anlaşmazlıklar varsa burada kopar arkadaşlar. Fikir bazında olabilir bunlar. Parayla ilgili konularda olabilir. Maddi konularda bir takım anlaşmazlıklar getirebilir. Fikirsel anlamda diyebilirim. Genel olarak da çok fazla bilgi trafiği içinde olacağız. Ülke içinde yine finansal konular, ekonomiyle ilgili konular, bugün bir takım yatırımlar, işte ödemeler, yeni bütçe planlamaları veya bir takım şu anda seçimle ilgili bildirimler diyelim gündemimizde olabilir. Bugün Ocak ayı bitiyor. Şimdi çarşamba günü 1 Şubat yeni bir aya başlıyoruz. Aynı zamanda da yılın ikinci ayı. Ve 5 Şubat'ta da bir dolunay geliyor. Sürprizli bir dolunay. Çok sürpriz arkadaşlar gerçekten. Çünkü tam olarak Uranüs'te kare yapıyor. Ve şimdi bir şey hatırlatacağım. Bu yaşayacağımız dolunayın açı yaptığı bir tutulma var. O da 8 Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması yaşamıştık. Tam 16 derecede. Bu dolunay tam oraya dik açı yapıyor. Önemli bir dolunay gerçekten. Ve bu bitmeyecek böyle. 5 Mayıs'ta bu sefer Akrep Burcu'nda yine 14 derecede bir ay tutulması var. Yani iki tutulma arasında bir dolunay. Çok önemli olacak. Bomba haberler gelir. Bomba olaylar olur. Yani bomba derken şunu söylüyorum. Çok şaşıracağımız sürpriz gelişmeleri getirir. Bu arada Şubat ayı burç yorumlarınızı çekiyorum. Burada orada bu konudan bahsettim. Hepimiz için nerelerde olabilir diye. Gerçekten kadersel etkiler de var bu dolunayla beraber. Özellikle bazı burçlar çok çok önemli değişik şeyler yaşayabilirler. Ani ani böyle. Ama ben şunu hatırlatmak istiyorum. Hiçbir şeyi ihmal etmeyin lütfen. Özellikle sağlığınızı arkadaşlar. Çünkü sağlığa da vurgu yapan bir dolunay geliyor. Salgın hastalıkları zaten şu anda biliyorsunuz çok önemli bir virüsten yine bahsediliyor. Öyle bir salgın olacağını söylemiyorum ama yani genel kronik sağlık sorunları, çünkü bakın geldiği zaman geçmiyor arkadaşlar. Resmen yapışıyor, kalıyor. Hayatı boyunca grip olmamış, 2 sene Covid yaşadık, Covid'e yakalanmamış insanlar görüyorum ki ben de bunların içine dahilim. Bir gribe yakalandılar ve düzelemiyorlar. Böyle garip bir durum. Herkes bir şey söylüyor, her kafadan bir ses çıkıyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama dolayısıyla sağlığınıza dikkat edin sevgili dostlar. Evet, bugünün güzel saatlerini söyleyeyim size.
Sabah 9.44 10.36 sevgili dostlar. Özellikle anlaşma yapmak için, imza atmak için, bir şeye niyetlenmek için, internetle vesaire neyle ilginiz varsa bakın bir girişim yapmak için bence çok güzel bir saat. Kullanın derim. İlişki için dahil zaten. 15.45 16.37 yine bence de önemli bir saat. Şiron'un şifalandırıcı gücü var, etkisi var. Bir şeyleri değiştirebilme gücüne sahip olabilirsiniz. Yani o gayreti gösterebilirsiniz. Gerçekten güzel. 22.53 002 yani gece saatlerine denk geliyor. Bu saatte belki bir şeyleri toparlamak için güzel olabilir ama bugün sürpriz haberler de alacağız sevgili dostlar diyorum. Şubat ayında sürprizler yaşayacağız. Sürpriz konular olacak. Bu dolunay gerçekten çok önemli olacak. Uranüs yani güneş kareleri genellikle doğa olaylarını da getirir bu arada. Lütfen bunu hatırlayalım. Farklı doğa koşullarından oluşabilecek böyle zararlar getirebilir. İklimle ilgili, topraklarla ilgili, tarımla ilgili bizim ülkemizde de böyle risk altında olan bölgeler aslında önlem alınsa çok iyi olur. Çünkü ani yağışlar, işte ani soğuyan, ısınan hava koşullarında sel, deprem, bakın bunlara da çok önemli etki yapıyor. Çünkü Türkiye haritası da direkt etki alıyor ve siyaset ve siyasetle ilgili muhalefet partisi ve muhalefet partisindeki liderlerle de çok alakalı bir süreç olabilir sevgili dostlar. Yani bilmiyorum, çok önemli görüyorum ben. Özellikle de 5 Mayıs'taki tutulma ciddi bir kayıp gibi geliyor sanki. Yani zor görünüyor, yani stresli bir şey. Bilmiyorum nasıl kayıplar gelir ama yani haritalar böyle gösteriyor. Haritalar bunları işaret ediyor. Ben söyleyeyim dedim. Bugün çok bu konularla ilgilendim de hep haritalar üzerindeydim. Çünkü dediğim gibi Şubat ayı burç yorumlarını hazırladım. O yüzden de taze taze bilgiyken size söylemiş olayım. Evet, yarın yine görüşmek üzere. Lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bana böyle destek olabilirsiniz. Seviyorum sizi. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.